Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolunda gidiyordur sizler için. Ee, dün bahsetmiş olduğum gibi bakın bu aralıkta bitti. Yani e, şu iki aralıkta biter diyordum. Nitekim öyle de oldu. E, beklediğimiz gibi bir senaryo şu anda söz konusu. Hafta sonu tabii ki e, bakacağız nerelere gideceğine. Özellikle yarınki kapanış çok önemli. Yani yukarıya çıkartsalar biraz yüz on dört bin falan seviyesine çıkartsalar bile iyi olur bizim için. E, yüz on dokuz bin seviyesi üzerinde zaten tekrardan yukarıya gidiyoruz diyebiliriz. Ama şu anda henüz öyle bir durum söz konusu değil. Fakat benim asıl dikkatimi çeken şey arkadaşlar, şu anda e, kripto markette çok ciddi bir umutsuzluk, çok ciddi bir mutsuzluk, çok ciddi anlamda bir e, e, nasıl diyeyim size, yılmışlık, bezginlik e, söz konusu. Ve böyle bakıyorum işte ben artık veda ediyorum sizlere, çok teşekkürler bu zamana kadar hepiniz benimle beraber bu yolu yürüdünüz falan diyen böyle büyük kripto fenomenleri falan var. Adam her şeyini satıp çıkıyor falan vesaire. Arkadaşlar ben bu kanalda hiçbir zaman sizlere e, umut satmadım. Satmayı da planlamıyorum. Her zaman e, en doğru şey neyse onu anlatmaya çalışıyorum. Kendim de bu işin içindeyim. Benim de param bu işin içinde. Yani ben de sizinle beraber yok olacaksak hep beraber yok olacağız. Şimdi arkadaşlar, birincisi şu anda halen çıkış trendinin içerisindeyiz. Bu görmüş olduğunuz pembe trend, size defalarca anlatmış olduğum, e, günlükte de görebileceğiniz çıkış trendi arkadaşlar. Halen bu trendin içerisindeyiz. Ve halen bu trendin içinden çıkmadığımız sürece bizim kafamıza takacağımız herhangi bir şey yok. Niçin insanlar hala bu veriyi atlıyorlar ve hani sanki bitmiş gibi her şey davranıyorlar anlamış değilim. Stock Overflow modelinde şu anda biz en diplerdeyiz arkadaşlar. Bakın buy'dayız hala. Neredeyse sudan ucuz noktasındayız yani. Ee, eksponansiyel bir hareket görmedik. Ee, yukarı yönlü ciddi bir çıkış olmadı. Yani bizim en azından bu orta noktalara ya da en azından şu e, turuncu noktaya kadar gelmemiz gerekiyor. Yani orta noktayla turuncunun arası değil. En azından buralara gelmemiz gerekiyordu. Ve gelmedik. Gelmeyecek miyiz? Bence geleceğiz. Ama henüz getirmeyecekler bunu. Niçin? Çünkü herkes zaten çıkıyorken asıl istedikleri şey oluyor. İnsanları çünkü geri zekalı yerine koyup bu iş hiçbir zaman gelmeyecekmiş gibi gösterip şu anda dipten toplayabildiğini toplayacak. Kim toplayacak abi? Michael Saylor toplayacak. BlackRock toplayacak. İşte Apple'dır, odur, budur, işte McDonald's'dır, osudur, busudur, bu tarzdaki büyük firmalar toplayacak. Büyük balinalar toplayacak. Tabii ki sizin pes edip çıkmanızı istiyorlar. Peki diyeceksin ki e, insanlar bir daha girmeyecek mi markete? Vallahi arkadaşlar insanlar geri zekalı. Bakın çoğunluk e, yani dünya çapında çoğunluk e, yüzde sekseni geri zekalıdır.
Değişimi yaratan yüzde yirmidir her zaman. Tamam mı? Yani gerizekalıdır derken e, yüz I Q altından bahsediyorum arkadaşlar. Gerizekalıyı bir hakaret olarak algılamayın. Ve bu insanlar arkadaşlar marketi yönetir. Neden? Çünkü her zaman e, demokrasi gibi biraz anlatabiliyor muyum? Yani çoğunluk neredeyse onların sözü geçer. Tamam mı? Ve e, şu anda çoğunluk olmamasının sebebi, içeriye yatırımcı girmemesinin sebebi fiyatların düşük olması. Fiyatlar ne zaman yükselirse, aa işte bu Bitcoin devam ediyor. Hani Bitcoin demek ki yeni başlıyor falan diye bu sefer insanlar üç yüz binden dört yüz binden sonra göreceksiniz ki bir milyon dolar olacak, iki milyon dolar olacak diye bu sefer çıkacaklar. Yani Michael Saylor boşuna işte Bitcoin iki bin otuz yılında yirmi milyon dolar olacak demiyor arkadaşlar. Bugün için söylüyor bunu aslında. Bugün bu rakamın iki milyon üç milyon dolar olacağına inanın diye söylüyor. Olmayacak. Ben size söyleyeyim bakın, olmayacak. Maksimum bubble territory'de bile, yani gidebileceğimiz en üst nokta bile bir nokta bir milyon dolar gözüküyor şu anda. Buralarda gözüküyor yani. Ki buraya gel- gelmez yani. Bakın eskiden geldi ama en son sezonda mesela bu o, turuncu noktadan döndü. Benim tahminim bu sarı noktadan bu sefer dönecek. Sarının tepesine kadar gelecek ya da işte bu turuncunun belki biraz bir, bir tık yukarısına atabilir. Yani yarısına bile gelmez. Oradan aşağıya doğru kırarlar. Yani netice itibariyle arkadaşlar şu anda Bitcoin'de çok erken bir evredeyiz. Ethereum daha dört bin dolarda. dört bin dolar bile değil belki. Şu an kaç dolarda? üç bin sekiz yüz dolarda. Yani yarısında aslında. Olması gerekenin yarısında. Bitcoin ikiye katladı. Ethereum daha katlayamadı bile. All time high'ı bile geçemedi Ethereum. Anlatabiliyor muyum? Yani arkadaşlar genel anlamda şu andaki marketteki bu umutsuzluk, pesimizm, bu, e, insanlardaki bıkkınlık, yılgınlık kabul edilebilir bir şey. Çünkü bir türlü getirmediler. Sürekli kafamıza çaktılar. Ama elimizdeki veriye göre şu anda Bitcoin bull run bitmiş değil. Bitmemiş bir şey için insanlar ağıt yakıyor. Ben bunu anlamıyorum. Abicim bittiği gün ilk çıkıp ben söyleyeceğim. Evet, bull run sona erdi diyeceğim. Bakın buraya düştüğü zaman şöyle söyleyeyim. Haftalıkta bu alanın altında, şu görmüş olduğunuz sarı alanın altında. Diyelim ki bu birinci hafta, tamam mı? İkinci haftada şöyle bir şey gördük. Mesela tamam. Diyeceğim ki bitti abi. Geçmiş olsun. Bitcoin bull run sona erdi diyeceğim. Ama şu anda öyle bir durumda değiliz. Şu an halen çıkış trendine de-, çıkış trendine devam ediyoruz arkadaşlar. Ve bu süre boyunca bakın insanlar pes ettikçe Michael Saylor çıkıyor, diyor ki işte şu kadarlık alım yaptık.
İşte ee, şey çıkıyor diyor ki, BlackRock çıkıyor diyor ki şu kadar daha alım yapmayı planlıyoruz. Ondan sonra benim yorumlarıma geliyorsunuz, diyorsunuz ki e işte bitti, gördünüz mü, işte herkesin elinden parayı alacaklar bilmem ne falan. Ya sen kahin misin arkadaşım? Sen ne biliyorsun? Sen BlackRock'tan daha mı iyi bildiğini iddia ediyorsun? Sen Michael Saylor'dan daha mı iyi bildiğini iddia ediyorsun? Bu insanlar yönetiyor marketi. Siz koyunlar olarak da, koyunlardan kastım yüzde seksene giren o koyunlardan bahsediyorum. İşte bu tarzdaki duygusal alım yapım, yapan, alım satım yapan insanlar da sonradan markete giriyor. Ee, Bitcoin iki yüz bin üç yüz bin dolar olduğunda giriyor. Çünkü niye? Gidecek zannediyor daha yukarıya doğru. Oradan size kitleyip indiriyorlar. Yani market bu kadar kötü durumdayken alacaksınız zaten. Bunu hep söylüyorum. Tabii ki şu anda size altcoin'ler için bir şey söyleyemem. Yani altcoin'ler uçacak gidecek diyemem. Ama en azından Bitcoin ve Ethereum'da şu anda yatırım yapmak gayet mantıklı arkadaşlar. Çünkü halen daha ben yukarıya çıkacağına inanıyorum. Buranın altına kırmadığımız sürece, buranın altında, buranın altına kırdığımız zaman tehlikeye giriyor. Buranın altında kırdığımız zaman ise artık bull run'ı konuşamayız bu saatten sonra. Yani buraya kadar esnetebilirler bunu. Ama bunun altında artık dediğim gibi e, bear market senaryolarını konuşmamız gerekir. Şimdi bu söylediklerimin altına da çıkacak diyecek gibi bir sürü insan. İşte ya göreceksiniz işte bear run gelecek falan filan. Abicim kahin değiliz hiçbirimiz. Hiçbirimiz geleceği göremiyoruz. Bu yarın öbür gün yukarıya da çıkabilir, aşağıda inebilir. Elindeki veriye göre konuş. Anlatabiliyor muyum? Bana gelip de e, hariçten gazel okuma derler değil mi? Öyle bir laf vardı değil mi? Doğru mu söyledim bilmiyorum ama. Bana abuk sabuk masal anlatmayın arkadaşlar. Yok şuraya çıkacak, yok işte bir milyon dolar olacak, yok işte altlar seksen kat çıkacak falan filan. Bana bunları anlatmayın. Bana sadece verilerle gelin abicim. Veriler nedir? Total marketteki değerlerdir. Bitcoin dominanstaki değerdir. U S D T'deki dominans değeridir. Others dominanstaki dominans değeridir. Bitcoin'in çıkmış olduğu rakamdır. E, Stock Overflow'dur. Nerede o? Stock Overflow'dur. Anlatabiliyor muyum? Mesela bu da bir veridir arkadaşlar. Google Trends'deki noktamız. Nerede olduğumuz. Bunlar da veridir. Yani e, mesela şey, şuradaki e, nerede o? <clears throat> Fear and Greed Index'tir mesela. Anlatabiliyor muyum? E, Crypto R S I'dir. Bunlar, bunlarla gelirsin bana. Dersin ki Overbought'ta mesela en tepedeyiz şu anda. Artık buradan daha yukarıya çıkamayız. Dersin o zaman ha evet bununla diğer e, elimizdeki verileri bir kıyaslayalım derim ben de. Mesela Fear'a bakarım. Extreme Greed deme. İşte e, Total Market'te neredeyiz? E, işte ne bileyim Total üç Market'te neredeyiz? Bitcoin dominans düşmüş mü? İstediğim seviyelere gelmiş mi? Bitcoin istediğim seviyelerde mi? Yoksa hani e, hala çok aşağılarda mı? Bunlara bakma. Yani tek bir veri de yeterli değil arkadaşlar. Birden fazla veri gerekiyor.
Sizin bu geri zekalılardan ayrılmak için diğer, yani bakın ben çok pesimist gözüken bir yayıncıyım zaten. Tamam mı? Yani insanlara umut aşılıp aşılamayan bir insanım normal şartlar altında. Herkes bana zamanında işte e, ya işte çıkın şu pesimist kafadan falan diyenler de oldu. İyi olduğunu söylediğim zamanlar da oldu, kötü olduğunu söylediğim zamanlar da oldu. Niye? Çünkü ben hem kısa vadede bakıyorum, hem orta vadede bakıyorum, hem uzun vadede bakıyorum. Uzun vadede değişen bir şey yok arkadaşlar. Uzun vadede halen e, Bitcoin bull run geçerlidir. Orta vadede karışıktır durum. Çünkü belli değil ne olacağı. E, diplerdeyiz çünkü yani orta vadede. Şu an bu orta vadedeki trendin içerisindeyiz zaten. Onun için söylüyorum bunu. Kısa vadede ise şu anda kötü durumdayız. Evet. Kötü durumdayız. Yani burayı aşamadığımız sürece, yüz on dokuz bin üzerine atamadığımız sürece kısa vadede kötü durumdayız arkadaşlar. Bu da bir gerçek yani. O yüzden arkadaşlar şu anda e, insanların ne söylediğinden ziyade elinizdeki rakamlara, verilere, e, chartlara odaklanın. Sizlere verebileceğim en önemli belki de e, tavsiye budur. O yüzden arkadaşlar biz yine insanların dediğine değil, gördüklerimize odaklanacağız. Elimizdeki veriye odaklanacağız. Kim kimin ne söylediğinin hiçbir önemi yok. Çünkü herkesin şu anda gerçek yani e, söylediğinin doğru olma ihtimali yüzde elli arkadaşlar. Aşağı düşecek diyen de yüzde elli doğru. Yukarı çıkacak diyen de yüzde elli doğru. Çünkü elimizde, hatta yukarı çıkacak diyen yüzde altmış doğru. Çünkü henüz elimizde e, veri olarak e, bir bull market içerisinde olduğumuz söz konusu. Yani altmışa yüzde kırk diyelim hatta. Yani düşecek diyenler yüzde kırk doğru, çıkacak diyenler yüzde altmış doğru. Bunu da neye göre söylüyorum? Ethereum daha henüz pumplamamış olmasından dolayı söylüyorum. Bitcoin henüz daha Stack Overflow'da halen düşük noktada olmasından dolayı söylüyorum. Ee, onun dışında Bitcoin dominansının hala daha yukarı yönlü gidiyor olmasından ve altcoin marketin hala başlamamasından söylüyorum. U S D T'nin hala yüksek olmasından dolayı söylüyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani bu kadar işte savaşlar, olar, bunlar işte yok tarifeler yok, işte Powell'ıydı, yok Trump'ıydı, manipülasyonun dibiydi, yok C Z'siydi falan. Buna rağmen halen yüz on binde olan bir Bitcoin var. Anlatabiliyor muyum? Lütfen artık duygusal alışveriş yapmaktan vazgeçin. Alım satım yapmaktan vazgeçin. Duygusal olarak yaptığınız alım satım size her zaman kaybettirecek arkadaşlar. Her zaman size fiyatın yukarıdan kilitlenmesine sebep olacak. Elinizdeki fiyata nasıl bakacaksınız? Veriler ışığında bakacaksınız. Dominansa bakacaksınız, totale bakacaksınız, e, Stack Overflow'a bakacaksınız, altcoin'lere bakacaksınız, Ethereum'a bakacaksınız, dominansa bakacaksınız, altcoin'lerin dominansına bakacaksınız. Bunlara göre karar vereceksiniz. Ve şu anda baktığımız zaman hepsi dipte. Gecikmiş bir market var. Evet, dört yıllık cycle sona erdi. Artık öyle bir cycle'dan söz edemeyiz. Belki sekiz sene sonra en tepeye çıkacak. Bilmiyoruz ama şu anda düşüp yok olması için de bir sebep yok arkadaşlar.
Lütfen e, dediğim gibi ne aşağı yönlü ne yukarı yönlü. Benim yayınlarımda da bak bunu yapıyorsunuz. Yapmayın. E, benim yor- yani yorumlarda da görüyorum. Artık bundan sonrası sileceğim. E, işte buradan dibe gideceksiniz, hepiniz yok olacaksınız diyenleri de sileceğim. İşte buradan tepeye uçacağız gideceğiz, seksen doksan x yapacak şu coin bu coin falan diyenler de. Onları da sileceğim abi. Çünkü insanlara bir şeyler anlatmaya çalışıyorum ben burada. Anlattığım şey de veriler ışığında bilimsel şekilde ilerleyin. Kulaktan duyma, aa öyle olmuş, aa bu böyle olmuş falan, bunlarla ilerlemeyin. Ben niçin sadece teknik analizi yapıyorum arkadaşlar? Niye temel analiz yapmıyorum? Çünkü biliyorum abicim, teknik analize zaten uygun ilerleyecek temel analiz. Anlatabiliyor muyum? Yani oradan alacağımız haber <clears throat> bizi en fazla buraya götürecek diyorum şu anda. Buradan bir tepki bekliyorum diyorum. Aa işte iki seferdir aynı şey yaşanıyor arkadaşlar. İki seferdir aynı şeyi yaşıyoruz. Yani bu sizce bir şey mi? Hatta iki seferden de fazla ama sizce bu görmüş olduğunuz şey bir e, sadece bir rastlantı mı? Öyle düşünüyorsanız zaten bu kanalı izlemeyin abi. Yani benim size anlatabileceğim, öğretebileceğim veya işte bu kanaldan elde edebileceğiniz hiçbir şey yok demektir. Her neyse çok uzadı video ee, ama yani böyle ben de bir içimdekileri dökmek, rahatlamak istedim. Çünkü görmüş olduğum durum hakikaten şu anda benim gördüğüm şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle market böyle silkeliyor abi. Geri zekalıları böyle silkeliyor şu anda. Geri zekalı derken size söylemiyorum. Öyle algılamayın. Yani çıktıysanız marketten size söylemiyorum. Ama şu anda tam olarak bu hani e, fadcılar var ya, işte bu işte aşağı gidecek, yok olacak, edecek falan. Bunlar geri zekalıca söylemler. İşte sekiz yüz x, dokuz yüz x yapacak diyenler de geri zekalıca söylemler. Bunları silkeliyor şu anda market. Anlatabiliyor muyum? Siz yatırımcı olun abicim. Paranızı yatırın. İçeride belli bir noktaya gelmesini bekleyin. Gelmiyor mu? Ama aşağı mı düşüyor? Dünyanın sonu değil. Paranızı alır başka bir yere yatırırsınız veya beklersiniz. Netice itibariyle orada almış olduğunuz şey sizin ürününüz. Yine tekrar etmek istiyorum. Kaldıraçlı işlemlerden kesinlikle uzak durun. Eğer kaldıraçlı işlemlerde kalmaya devam, eve, devam ederseniz bilin ki buna dolandırıcılık demeye de devam edeceksiniz arkadaşlar. Ki dolandırıcılıktır, evet. Çünkü manipülasyonla yapılan her şey dolandırıcılıktır. O konuda haklısınız. Çok uzadı. Teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşelim. Hoşça kalın.